Selamlar gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ta özel kalplerimiz var. Görmüş olduğumuz on tane kırmızı dolu dolu kalp artık çok daha farklı oldu. Artık bu kalpleri kendimiz yapacağız ve kendimize ekstra olarak can sağlayacağız. Bunlar da bize yeni özellikler verecek. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Şimdi bu kalpleri yapmadan önce abi hemen her şeyi yapabildiğimiz o çalışma masasına ihtiyacımız olacak. E tabi bunlardan birazcık odun topladıktan sonra ana taş baltayla başlamışsınız. Hileci. Neyse şakası bir yana artık şu odun kırma, elle odun kırma faslından biraz sıkıldım. Tamam. Şimdi gençler burada yapmamız gereken e, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kalp var. Sanki ışık hızında gösteriyorum. O kadar acele ediyorum ki. Abi burada bir yemek kalbi var. Burada zümrüt kalbi var. Kömür kalbi var. Ey zombi kalbi var.
Zombilerin kalbi var mıdır acaba? Ama önceden insan oldukları için kalpleri oluyor. Kalpleri oldukları için acaba eskiden in- olan insanlıkları zombilik hale, ben ne anlatıyorum?
Evet bayağı bir kalbimiz var. Yani çok sayıda bir özelliğe sahip olacağız gibi gözüküyor. Şimdi öncelikle en basitinden abi bence şu demir kalbi yapabiliriz ama bize birazcık ne lazım ne lazım? Bir tane sülodayı ve bir tane kum ve bir tane de kazma. Tamam. Dur her şeye hakim olup öyle yapalım. Abi düşünsene tatlı tatlı gitmişsin tarlanı biçeceksin falan. E bir geliyorsun biri evin duvarlarını kırıyor. Ne yapacaksın? <laughs> Hep fırın yapacağım. Abi şu an tek eksiğimiz sülodayı. Ve şu anda bunu söylemeyi unuttum. Bir kalbimiz var evet. Daha hiçbir kalp craftlamadığımız için bizi adamlar saymıyorlar. Hani tek kalpli o da yaşamam için duruyor. Hani tek özelliğim o. Abi bir şey diyeceğim. Bir kalbim var. Bu yanlışlıkla bana vurursa var ya yedi kere takla atarım. <laughs> Gel gel. Bir kere bu parkuru yapmıştı bu da. Hoppa tamamdır. Demirimizi aldık abi. Ve bir tane bir tane bir tane pişmiş cam. Bu arada var ya tam yetiyor demirler. Başka hiçbir şey yapamıyoruz resmen. Ve ilk demir kalbimizi yaptık ve hemen bize bir efekt verdi. Iron Heart. O sınırsız direnç üçüm var artık. En güzelinden başlamışız vallahi. Sıradaki kalbimiz. Abi el gönül ister ki hemen elmasla başlayalım da. Sanki öyle çok olmayacak gibi. Şu anki kalplerimizden hemen bakıyorum. Zümrüt. Bak zümrüt olabilir. Bu arada sanki cam hepsinden isteyecek. O zaman azıcık toplayıp bir pişirelim biz bunları. Abi şöyle bir steak kenara sakladım. on dört tane de ekmek yaptım. Tamam karnımızı da doyuracağız. Evet çiftçilerin yanına gidiyoruz. dört tane zümrüt elde etmek bir köydeyseniz aslında çok basit. Hemen şöyle. Ulan evet ekmeği fazla yapmışız ve evet çapada tekrar lazım oldu. Tamam tamam. Bir tane zümrütümüz kaldı, bir şey olmaz. Bunlar bayağı ucuz ekmek alıyormuş. Her neyse. Abi şimdi biz bu arkadaştan altı tane zümrüt aldık. <laughs> Köydeki samanları sattım. Allah görmediler bile. Tamam camımızı aldık ve hemen abi zümrüt kalp yapıyoruz. Yani zümrüt kalp. Ve böyle değil evet bu cam kalp oldu. Yani bilmiyorum ne özellik verir ama tık diye aldım. Ne diyor? Summons tradable, tradable. Valla güzel ama İngilizce. Yani köylülerle dur bakayım. Köylülerle minik takaslar makaslar yapabiliyor muyuz? Yo. Hasar yememi istiyor. Ölme. Aa ölmedim. Bu ne, ne saçma bir takas. Aa iki tane geldi. Dur bakayım birazcık daha hasar yiyeceğim.
Ya tam aynısından geliyor. Ben bir yerde hasar mı yedim bu arada? Fazladan bir köylümüz var. Herhalde ilk yaptığımızda çıktı. Evet, ben niye buraya bu kadar köylü yaptım bilmiyorum. Ve ben niye her hasar yediğimde yumurtluyorum? Sanki köylü yumurtluyorum. Şu tipe bak. Ha, hasar yemedim bu sefer. Kafasına çarptım. <laughs> He, tamam, bazıları adam akıllı şeyler veriyor. Mesela <laughs> demir sarıya boyayıp altın yapıyor. <laughs> Elma ve altın pa- Oğlum çok... Aa, ne? Abi elması toprak veriyor herhalde, yanlış görmedim. Bir saniye hemen. Lan elmas kalp yapacağım. Tamam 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 çok güzel. Abi elmas kalp olayına bu kadar hızlı ilerleyebileceğimizi düşünmemiştim ve... Diamond golem mi? What? Reis sen vurmazsın da vuruyormuşsun. Vuruyormuşsun, vuruyormuşsun, vuruyormuşsun. Ya şimdi senin ne esprin kaldı? Elmas mı veriyorsun baba? Elmas mı veriyorsun? Diamond golem yazmışlar üstüne. Bekle bir kontrol edelim. Bir tadım testi. Bu arada demin bir ben burayı açtım ne gördük değil mi? Hani ekmek kalbini bir gördük gibi. Aha da bu kalbimizde ne veriyormuş? Hasar aldığımda yemek veriyor. Oh, deneyelim. Oha oğlum, hasar aldığımda çok şey çıkmaya başladı bu arada. Köylü geliyor, golem geliyor ve yemek geliyor. Bu arada köyün yanında hemen bir portal buldum. Bunu es geçmeyelim. Aa, magma. Yeni kalbimiz geliyor. İnşallah güzel bir şeydir. Magma ile ilgili büyük ihtimalle ateşe karşı direnç tarzı bir şey gelecek abi. Sınırsız. Aa, sınırsız ateş dayanıklılığı. Hiç de tahmin etmemiştik. <laughs> Şansa bak. Bu arada hazır gelmişken elmaslar daha fazla işime yaramayacaksa ben şuradan hemen kendime bir elmas kazma yapayım. Çünkü evet buralarda birazcık problem var. Ha, altın, altın kalp var mıydı? Altın kalp yoktu galiba. Oo diyorsun he? Abi ben mağaraları falan gezmeye çalıştım da bir on sekizde olduğumuz için hep sulu mulu bir yerler vardı. Ben böyle dümdüz kendi başıma kırmaya karar verdim. Genelde köylerin altlarında mağaralar falan da oluyor da. Ya bilmiyorum, bir on sekizde niyeyse herkese mükemmel şeyler denk gelmeye başladı. Benim de şanssızlık seviyem arttı bir on sekizde. Yeni şeyler çok güzel. Hala destekliyorum ama keşke bana da güzel bir şeyler çıksa. Oğlum şurada az da olsa ışık gördüm. Allah için önümü göremiyorum. Bir tek burayı görebildim. Tamam. Yani bu kadar derinlerde kömür bulmak da birazcık zor da. En azından bir redstone buluruz diye geldim. Tamam. Bu arada çürük etimizin ilkini aldık. Ay bunlar mı ışık veriyor? Ya da birazcık kod zamanı. <laughs> Tamam, birazcık gece görüşü verdim. Sonunda bir aydınlandı. Oh be, mis gibi dünya varmış ya. Ama bir şey diyeceğim. Biz burada sanki gene bir redstone falan bulamayacağız gibi. Dur bakayım. Hadi bir on sekiz o büyük mağaralarını bize göster. Aha da bulduk, çok güzel. Tamam, zaten kömür bulmaya hiç umudum yoktu. Ben oyunu kandırdım bilerek. Hani kömür lazım diye redstone'a geldim. Yani kömür bulmamız bile bu kadar zorlaşmamalı. Ama yok yok, onu da başarırız. Arkadaşlar bakın şimdi kendime çok güzel bir kaçış planı yaptım. Tamam. Sanırım ortamı hazırladık. Şunu kır. Hop. Evet. Çok da faydalı olmadı gibi ama. <laughs> Neyse, mağaradan kurtulmanın daha hızlı yolları da var. Evet, bayağı hızlı oldu. Allah. Marabalar marabalar. Şimdi abi geldik buraya, redstone kalbini yapıyoruz. Bakalım bunun özelliği neymiş? Bigger mining radius using pick... Ne?
Da herhangi bir şey kırarsam ne olur diyecektim. Evet, korktum yani. Sadece bu oldu galiba. Oo, tamam, kömürü birazcık daha olsa kolay buluruz herhalde. Evet, uzun uğraşlar sonucu gençler maalesef e, kalan kalplerimizi bulamadım. Daha doğrusu kömür bulamadım. Allah'ım bir on sekizde örtecek beni. altı yüz eşyayı niye sildim? Evet gençler, artık <laughs> vakti geldi. Bakalım bu kalplerimiz ekstra olarak ne işe yarıyorlarmış. İşin survival kısmında birazcık çuvallamış olabiliriz. Arada bir olur, yapacak bir şey yok. Şöylelikle abi böyle bir kömür kalbi yaptık. Kömür kalbimiz ne işe yarıyormuş? Oo, yemeklerde ve madenlerde otomatik pişme. Yani siz bu demirleri ya da altınları direkt böyle ham halinde alıyorsunuz ya, bunlar size pişmiş olarak geliyor. Zaten bunları da hemen test ederiz. Ve buradan abi hemen şu eşyalarımızı koyunca zaten bütün yaratıklardan çıkan herhangi bir şeyler. Ve bunda da hasar aldığımızda şöyle bir şey diyor abi bize. Azıcık uçalım kendimizi, hop aşağı bırakalım. <laughs> Bir tane şöyle saldırgan bir karip. Aa! Lan! Oha, çok güzel. Ben Kaptan Jack Sparrow. Tamam, sıradaki kalbimize geçelim abi. Bu arada bir şeyler... Oha, Blaze çıkarttım. Tamam, son olarak da abi bunu yaptık. Enchant... Hasar yediğimizde büyü mü geliyor? Tabii game modda hasar yemiyorsun. <laughs> Ve evet, bir creeper geldi ama... <laughs> Oho, gelen büyülere bak. Artık büyücü bir korsan. Tamam tamam. <laughs> Ortalık bayağı bir karıştı. Pam. Ve bir yandan da bunlara büyü gelmeye devam ediyor. Tabii alakasız büyüler de gelse de O P Creeper mı? Oo. Tehlikeli bir Creeper. Neyse gençler, bunun gibi kanalda daha bir sürü videomuz var ve yakında başlayacağımız efsane seriler de var. Siz de bunları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bay bay.